Dağları deldim tek başıma. <laughs> Ondan sonra bana dediler ki üç gün içerisinde evraklarını getir, resmi e, başvurunu buradan kurumumuzdan yap diye. Selam herkese, ben Eny Green. Bugün ne yapacağız? Bu videoda ne yapacağız? İzmir'in Bornova ilçesinin en tepe noktası var. Şimdi A T V ile oraya çıkmaya çalışacağım. Ya bir, bir nevi İzmir'i tepeden görmüş olacağız. Tepe dediğimde zaten bilenler mutlaka vardır. Bu e, Atatürk Mahallesi'nde olan bir yer. Aslında kullanmış olduğum bu A T V Kuba iki yüz elli V I P Track Pro, e, bunun bir incelemesi değil de yaklaşık ben bir yıldır bu motosikleti kullanıyorum. Dedim bir deneyim videosu çekeyim. Ama sonra baktım, yani YouTube'da da var. Gerçi YouTube'da olması benim çekmeyeceğim anlamına gelmez. Ama böyle çok fazla kayda değer özellikleri yok. Mesela işte ayaküstü ne anlatabilirim? Bu Kuba iki yüz elli. Oğlum bu ne, her tarafta bisiklet var ya. Kuba iki yüz elli V I P Track Pro hakkında. İşte iki yüz elli C C hava soğutmalı, ağırlık. Neyse dur ya, boşver şimdi. Benzin alalım. Kolay gelsin. altmış iki mi oldu? altmış iki mi oldu?
Yok canım, o kadar da olmadı ya, litre o da e, elli dört.
Ha.
O vatandaşın aldığı litre. E, ne kadar olsun?
<laughs> Full abi, full.
Benzin değil mi?
Hı hı.
Bak bakayım. Benim için fark etmez. İyi dediğin yerde kapat. İyi mi?
İyi iyi.
Bence iyi. Kaçmaya gerek yok.
Ha tamamdır.
Yani nasıl devam alıyorsun.
Ha bu o motosikletten de bahsetmişken e, bunun deposu dokuz litre alıyor. Yani o da yaklaşık kaç para yapar? İşte full depo dört yüz altmış T L civarı. Allah! Oğlum elim gitti ya. Elim gitti demişken <laughs> süspansiyonları o kadar da çok fazla yumuşak değil. Yani nasıl söylesem, bir çukura sert bir şekilde girdiğin zaman e tabi bunu da rahatlıkla hissediyorsun. Bakalım, bunu daha dediğim gibi alalı kullanalı bir yıl oldu. Yaza belki başka bir motora geçebilirim.
Aslında istediğim bir tane motoru var da abi. Türkiye'de böyle bir fiyat yok ya. bir milyon, bir buçuk milyon. Hadi ikinci ellerini buldun sekiz yüz, dokuz yüz civarı. Harley Davidson üç. Neyse arkadaşlar, şu anda Bornova Atatürk Mahallesi'ne doğru çıkıyoruz. Yani şu gördüğünüz dağın tepesi değil tabii ki. Ulan aslında var ya, yol olsa oraya neden çıkılmasın be? Bunu bir araştıracağım. Varsa şu gördüğünüz dağ var ya, onun tepesine çıkacağım. Tabii ki yazın çıkmayacağım çünkü yazın biliyorsunuz e, her nedense her yaz artık moda haline geldi bu orman yangınları. En son İzmir yangında zaten şu gördüğünüz dağın tepeleri de bir bayağı bir yağ, e, yağdı diyecektim lan. Bayağı bir yandı. O yüzden enayi değilim. Tutup da yazın çıkacak değilim. Bakarım varsa bir yolu çıkmaya çalışırım. Güzel olur ya. İşte bahsettiğim gibi en ufak bir çukura sert bir şekilde girmeyin arkadaş. Pat küt diye hem savuruyor. Ha bu arada A T V kullananlar veya kullanmak isteyenler, yeni başlamak isteyenlere e, şunu söylemek isterim. Önemli bir detay. A T V motosikletler diğer motosikletlere göre çok daha kolay bir şekilde savrulabiliyor. Bak en ufak bir harekette savrulabiliyor. E tabi bunların zaten altındaki tekerlekler offroad tekerleği olduğu için, yani tamam şeyde de kullanılıyor, e, normal asfaltta da kullanılıyor ama genelde offroad tekerleği bunlar. O yüzden savurması da normal. Ah. Oh, bu neydi bu böyle ya. Ya bu arada şunu söylemek istiyorum da, e, ben işte sosyal medya hesabım Instagram'da da gerçi belirtmiştim de şimdi okullu olduk diye. <laughs> Şunu bir geçeyim. Barista eğitimine başlamak istiyorum. Hatta başvuru yaptım. Ee, işte bugün de son gün evrakları teslim etmem için, yani kaydı online olarak başvuru yaptım ama ondan sonra bana dediler ki üç gün içerisinde evraklarını getir, resmi e, başvurunu buradan kurumumuzdan yap diye. Şimdi gideceğim yerde ya yemin ederim var ya bu çukurlardan konuşamıyorum ya. Şimdi gideceğim yerde yani Bornova Atatürk Tepe, Atatürk Mahallesi'nin tepesi, işte okul da orada. Gidip aslında bir başvurumu yapayım diyorum ya.
Ya dursaydın keşke. Arkadaş. Bak neyse bir şey söylemeyeceğim ya, yeter. Of. Ya yeter, lanet olsun, ben vazgeçtim ya. Buraya okula okula gelmiyorum, vazgeçtim. Yoksa yemin ediyorum var ya, bir haftada benim burada belim, belimi, belim, Allah be, belim gider, ben okula okula gelmiyorum, baristalığımı yiyeyim. Ya zaten barista demişken, ha bas bas geçersin. Barista demişken amacım barista olmak değil. Kahve gurmesi olmak için dedim en azından bir temel eğitimi alayım. Elimde de bir dip, diplomam olur. Bu şekilde düşündüm ama ben yok abi, vazgeçtim. Hani zaten kışın mecburen motosikletle gelemem de arabayla geleceğim ama bu kadar çok, uf. Allah belanızı versin. Yemin ediyorum var ya, şu an tepeye çıkmaktan da vazgeçeceğim ha. Böyle bir şey yok ya. Yok abi, ben buraya arabayla da gelemem. Yazık günah ya o arabaya. Hadi madem gelmişken şöyle bir tepelere çıkalım. Ananız. Allah'ım ya. Arkadaş kaç yıllık bir yol burası ya? elli yıllık mı ya? Gözünüzü seveyim, biraz bir bakım yapın ya. İnsan yaşıyor burada. Yalnız bir şey söyleyeyim, bak şu gaz yeri var ya. Bilmiyorum, Küba kullananlar arkadaşlar bir yoruma yazar mısınız? Bu şu an bu parmağımı hissetmiyorum. Bak nasıl kullanıyorum. Yani bu kadar bir sertlik olabilir mi ya? Dur lan. Her taraf laka anasını satayım. Basamıyorum ki. Her an bir çukura düşeceğim diye basamıyorum. Allah belanızı versin gerçekten artık ama ya. Go. Aha. Bak görüyorsunuz mu? Nasıl ortam ama? Geçen videoda Homeros Vadisi'ne gitmiştim. O da şu ilerideki tepelerin orada. Hatta videoyu izlemeyenleriniz varsa oraya da bakın. Orman Müdürlüğü geldi. Ee, işte bu yangınlardan dolayı artık girişler yasakmış. Tamam, güzel. Ben tam çıktım orada, bilmiyorum fark ettiyseniz bir tane araba Yani içi zaten Apache dolu. Abi park etti. <clears throat> Böyle uzaktan baktım, oraya park ettiler. Biralarının artık nelerini büyük ihtimal içti. Sonra nedir? Ormana girmek yasak. Şu kapalı spor salonu. Ben basketbol oynadığım dönemler, burası Bornova'nın zaten. Karşıyaka'da oynuyordum. Halen gerçi lisansım var. Devam ediyor profesyonel lisansım ama. Abi bizim de derbi Bornova'ylaydı. Yani Bornova'yla oynadığımız her maçta mutlaka bir olay çıkıyordu. Ha, güzel günlerdi ya. Sonuçta spor yapmak güzel bir şeydir. Ha, burası otobüs son durağı. Oğlum buranın daha tepesi var mı? Dur bakayım. Oha sığır, oha. Oh my god, gel gel gel. Olaya gel. Kışın burada oturulmaz. Fırtına. Bak şöyle gösterebileceğim kadar göstereyim. Şunu çıkarayım. Şu karşıki dağı bayağı bir merak ediyorum yalnız. Vallahi zirveye çıktık. Bir bakayım şöyle bir adam akıllı bir kafe, kaf, kafe doğru. Kafe varsa iyi gidelim kahve. doksanlarda bizde bundan vardı. Otomatik vitesi vardı. doksanlar demişken Murat'la birlikte yaptığımız Walkman videosunu izleyen var mı arkadaşlar? Şu an kanalın en çok beğenilen ve izlenilen videosu o oldu. Yani şaşırdım. Şu sebepten dolayı şaşırdım. Ülkemizde bu kadar çok fazla koleksiyoncunun olması, koleksiyon tutkunun olması beni gerçekten bayağı bir sevindirdi. Yok abi, kışın buralarda oturulmaz ya. Deli misin? Maşallah maşallah. Burası Bornova'nın Atatürk Mahallesi, yani tepe dediğim. Şimdi İzmir'de birçok fazla tepe var. Ee, nasıl söyleyeyim? Çiğli tarafında var. Yamanlar'da var ki Yamanlar Dağı'nı belki bilenler, bilenlerimiz vardır. Orası zaten bayağı bir tepe. Başka nereler var tam olarak hatırlamıyorum ama İzmir'de birçok tepe var. Oraya çıkıp İzmir'i şöyle tepeden izleyebilirsiniz. Nihayet kafe buldum.
Kafe demeye bin şahit ister. Filtre kahve yok, o yok, bu yok. Kafasına göre bir latte getirdi. Süt sadece içiyorum. Arkadaş bu işi be- beceremiyorsan yapma ya. Motoru da şuraya koydum. Neyse kahvemizi içelim. Sütümüzü içelim. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ayaküstü bir vlog çektim. Hem de İzmir'in tepesine çıktık. Şöyle bir gördük. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.